Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, Neretva'nın etkinliği devam ediyor. Evet, Neretva'nın etkinliğinin üçüncü gününden tekrar merhabalar. Çok verimli bir etkinlik geçiriyoruz. Neretva'nın birbirinden değerli müşterilerine, dostlarına mikrofon uzatıp onları tanıyoruz. Ama biz istedik ki Neretva'nın değerli fertlerini de tanıyın istedik. E, sırayla onlara mikrofon uzatıyoruz efendim. Sayın Ömer Faruk Omak'a mikrofon uzattık. E, Furkan Bey'e mikrofon uzattık. Şimdi de istedik ki Sayın Semih Karaca'ya mikrofon uzatalım istedik. Bu ortaklık nasıl doğmuş, bu gönül dostluğu nasıl doğmuş, ne zaman başlamış, bu bilgileri alıp sizlere aktarmak istedik. Evet, sizleri Semih Karaca ile tanıştırmak istiyorum. Semih Bey'e izninizle mikrofon uzatmak istiyorum. Semih Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz etkinliğimize.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Tatlı bir yorgunluk geçiriyorsunuz.
Evet, biraz <laughs> biraz öyle oluyor.
Biliyorum, farkındayım, farkındayım.
Evet.
Bu etkinlik ayın yirmi sekizine kadar devam edecek.
Aynen.
Şurada bir beş gün daha e, dişinizi sıkacaksınız.
Güzel.
Ondan sonra biraz rahatlayacağız. Havaların da sıcaklığı da etkiliyor. Etkiliyor mu değil.
Aynen, aynen.
Ama buradaki güler yüzünüz, ikramlarınız, inanın bana e, gelen müşterilerinize, alışverişlerine değiyor diye düşünüyorum. Şimdi Semih Karaca kimdir?
Teşekkür ederim.
Sektöre ne zaman atılmıştır diye bir soru sorsam.
Ee, Semih Karaca yani bu sektöre yeni girdi diyelim. Yani e, biz kurulduğumuzda ben bu işi hiç bilmiyordum.
Evet. Üç yıl önce.
Ü- Aynen üç yıl önce ben başka e, sektörlerde çalışıyordum. Pandemiden dolayı e, birkaç aksilik oldu. İşten çıktık, şey oldu. Ondan sonra böyle bir iş imkanı doğdu. Yani önce farklı bir fikir vardı. Sonra hep birlikte oturduk, konuştuk. Yani toptan sektörüne girmeye karar verdik, ortak olmaya. Zaten diğer ortaklarım Aydın Gültekin ile Furkan Gültekin benim e, kayınçolarım. E, kardeşleriyle evliyim. Öyle bir e, aile arasında konuşurken söz geçti. Olabilir mi? Kon- kendi aramızda konuştuk. Ailemizde istişare ettik. Olabilir mi dedik. Oldu, şey yaptık. Ee, nasip oldu, başladık.
Çalışıyoruz inşallah. Daha iyi olacağız. Daha iyi yerlere geleceğiz. Daha iyi iş imkanları sunacağız herkese.
İnşallah.
İnşallah.
Akraba iken bir de iş ortaklığı.
Ortak olduk. Aynen öyle oldu.
Evet, evet.
Hem akrabalık hem iş ortaklığı e, sürdürmeye çalışıyoruz inşallah. Hayırlısıyla.
Evet ve üç yıl oldu. üç yılda taşlar rayına oturmuş bence.
Aynen. Oturdu inşallah. Ya işte bir aksilik oluyor, bir şey oluyor ama yavaş yavaş yani zaman geçtikçe her şey daha iyi oluyor.
Evet. Çok normal. Hayatın içinde var.
Daha çok taşlar yerine oturuyor. Her şey daha iyi olacak inşallah herkes için.
Gözünüz korktu mu biraz bilmediğim bir sektör, ne yaparım, yapabilir miyim diye düşündünüz mü?
Yani tabii ki tabii ki en başta hiç bilmediğim bir sektör olduğu için yani şeyi biliyordum yani perde ama sadece perde.
Evet.
Evde asılı olan perde.
Ama şimdi sizin bir şansınız olmuş.
<laughs> O kadar.
Kayınbiraderleriniz Aydın Bey ve e, Furkan Bey bu işi çok iyi bildikleri için de gözü kapalı girmişsiniz.
Evet, evet, evet. Aynen öyle oldu biraz.
E, bence çok iyi yapmışsınız. O zaman sektörümüze yeniden hoş geldiniz diyelim ve bu bünye hakkında konuşalım.
Teşekkür ederiz. Tabii ki.
E, şimdi gözümü sağ tarafa çeviriyorum, depolar, stoklu ürünler.
Hı hı. Evet,
Sol tarafa çeviriyorum, stoklu ürünler.
evet,
yüz yirmi başlık Neretva'nın çok ciddi bir başlık sayısı bu.
evet.
Hani varyantlarını değerli perdecilerimiz saysınlar sayabildikleri kadar.
Hı hı.
Yine havuz ürünleri, e, Brillant'ın ellinci yılına özel ellinci yıl kartela setinin tamamı bu bünyede var. Aslında siz sanki e, sektör akranlarınızdan bir sıfır önde başlamışsınız gibi geliyor bana.
Yani öyle olabilir. <laughs> Biraz öyle oldu. Yani e, biz biraz geç başladık ama hızlı bir şekilde ilerlemeye çalıştık.
İyi başlamışsınız.
Evet, iyi başladık. E, hızlı bir şekilde büyüdük inşallah. Yani e, daha iyi işler yapmayı planlıyoruz. Aklımızda daha büyük planlar var.
Evet.
Daha iyi yerlere gelmek, daha büyük işler becermek gibi şeylerimiz var. Planlarımız var inşallah. İnşallah hepsini e, başaracağız. Başarmayı planlıyoruz.
İnşallah. Hayallerinize biz de şahitlik ederiz.
Hayallerimiz büyük. Teşekkür ederiz. İnşallah hayallerimizi gerçekleştireceğiz.
Şimdi gözlemledim, değerli müşterileriniz de birbirinden nezih, kaliteli insanlar.
Evet.
Ee, gerçekten sizi yormayan, üzmeyen insanlar ki alışverişler gözümün önünde yapılıyor.
Hı hı.
Ben bu bakımdan da sizi e, biraz şanslı buluyorum.
Evet.
E, ve yavaş yavaş da Türkiye'nin her yerinde olmaya başladınız.
Evet, evet. Yani e, şu an e, İstanbul dışında, e, şehir dışında Batman olsun, İzmir olsun, Afyon olsun. Yani e, il dışında çok iyi de- değerli müşterilerimiz de var. Kargo yoluyla, ambar yoluyla işi gönderim yapıyoruz.
Gönderiyoruz.
Kartelalar, kartela göndermişizdir. Yani orada satışını yapıyor, buradan gönderiyoruz. De, yavaş yavaş İstanbul içinde yani bu Esenyurt ve çevresinde biraz iyiyiz. İnşallah daha da büyüyerek üstüne koyarak Şehir dışı İstanbul'un geneli e, yayılmaya devam edeceğiz inşallah.
İnşallah efendim, dediğim gibi biz de şahit olacağız. Şimdi e, Sayın Aydın Gültekin'le ben ara ara sohbetler ettim.
Evet.
Tabii bu işi çok iyi bilen biri, perakendeden gelmiş.
Tabii ki onlar onlar çocukluktan beri yaptıkları için bu işi çok iyi biliyorlar.
Ve konuşurken de e, ben e, Aydın Bey'le şöyle sohbet arasında konuşurken de aslında sizin çok vizyonlu, çok yönlü olduğunuzu da e, anlamış oldum e, Neretva ailesinin. Şimdi ileriye dönük planlarınız var, kısa vadede planlarınız var, müşteri odaklı bir firmasınız ve daha sayamayacağım kadar birçok da vizyona sahipsiniz.
Tabii.
Bir kere e, müşteriyi üzen bir toptancı değilsiniz. Stoğa önem veriyorsunuz.
Elimizden geldiğince. Tabii elimizden geldiğince müşteriye yani e, elimizde olmasa bile bir şekilde e, ayarlayıp malını e, takdim etmeye çalışıyoruz.
İşini çözüyor.
Tabii ki işini çözmeye çalışıyoruz.
Bu kadar e, stoğun, ya merak ettim, bu stok neden? Bu kadar stok neden? Yani şimdi de, tamam, müşteri portföyünüz geniş, onlara yetişmeye çalışıyorsunuz ama mal alma hastalığı da var diyebilir miyiz Neretva için?
Yani evet. Yani e, var tabii biraz var.
Evet.
Yani e, tabii bu gördüğünüz mallar bu kadar değildi normalde. Etkinlik için çoğalttık ama normalde de yani depolarımızın hepsinde mal var.
Çoğaldı. E, maşallah diyelim mi kocaman?
Yani e, tabii ki maşallah tabii ki teşekkür ederiz.
Peki sizin hayalleriniz neler? Neler yapmak istiyorsunuz? Mutlaka katkılarınız büyük bu firmaya.
Tabii ki tabii ki. Yani nasıl söyleyeyim ben tabii ki bu sektörde yeniyiz. Ben de yeniyim. Hiç bilmediğim bir sektördü. Yavaş yavaş işi kavrayarak, işi öğrenerek geldik.
Evet, evet,
Yani e, nasıl diyeyim ben şimdi? Bizim de hayallerimiz büyük. Kendi şahsi olarak da hayallerim farklı. İşi olarak da hayallerimiz farklı. Daha iyi beş- başaracağımıza inandığımız için hep birlikte yapacağız inşallah.
evet. Şimdi e, siz dört ortak o kadar birbirinizi tamamlıyorsunuz ki, birbirinizi bütünlüyorsunuz ki. Aydın Bey e, ayrı işin başında, Ömer Faruk Omak çok güzel bir pazarlamacı bir kere.
Tabii ki. Evet, evet çok güzel.
Yani e, o kadar inceliklerini öğrenmiş ki pazarlamanın.
Hı hı.
Furkan Bey e, yine keza öyle.
Evet.
Siz, yani bu çatı altında ben bir aile görüyorum.
Tabii ki yani e, hiç kimse burada yab- yani hepimiz farklıyız ama yabancı değiliz.
Evet, evet.
Biz bir aileyiz burada.
Gönül birliğiniz.
Aynen gönül birliğimiz var. İnşallah e, bu hayatımız boyunca da devam edecek inşallah.
Peki gözünüzde, sizin gözünüzde etkinlik nasıl gidiyor?
Etkinlik <laughs> güzel geçiyor. Biraz yorun, yorucu ve sıcak da havalardan dolayı da biraz bunaltıcı geçiyor ama güzel geçiyor inşallah.
Efendim şimdi kamera size yaklaşsın.
Evet.
Çok değerli sektörümüzün üyeleri, fertleri bizi seyrediyor.
Evet.
Yine keza Neretva'nın değerli müşterileri seyrediyor.
Evet.
Hem bir davette bulunun, hem onlara bir hayırlı işler dileyin. E, biz sezonu kapatmadık. Sezonumuz bizim Aralık, Ocak ayına gide- kadar gidecek yani.
Tabii tabii. Ya bizde sezon açma kapama yok.
Sezon yok.
Komple yıl içi komple bizim için sezon değerindedir yani.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Yani biz de bütün değerli müşterilerimizi e, Neretvan etkinliğine bekliyoruz. Ayın yirmi ikisi ile yirmi sekizi arası, pazar günü de dahil. E, burada olacağız. Değerli bütün müşterilerimizi bekleriz inşallah. Gelip baksınlar, görsünler. Yeni mallarımız var, eskiden olan mallarımız var, bildikleri, bilmedikleri, gelip bakabilecekleri. İnşallah herkesi bekleriz. Hayırlısıyla hem onlar için hem bizim için hayırlı olur. Teşekkür,
Efendim biz de bu etkinliklerin tekrarını diliyoruz. Aslında ben onların sesini sizlere duyuruyorum.
teşekkür ederim. Evet.
Ne kadar çok etkinlik yaparsanız perakendeci o kadar rahatlar.
Evet.
E sizler için de bu durum lehinize olur.
Hı hı. Evet.
Biz nice etkinliklerde buluşmak dileğiyle diyelim mi?
Nice, aynen, teşekkür ederiz. İnşallah nice nice etkinliklerde bir arada bulunuruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ben teşekkür ederim geldiğiniz için, bizlere e, yardımcı olduğunuz için.
Sağ olun. Değerli sektör mensupları, değerli perdeciler, Neretva Tekstil'in bünyesinde bulunmaya devam ediyoruz. Efendim istedik ki bu güzel dört ortağı size tanıtalım. İşte onlardan bir tanesiydi Sayın Semih Karaca. Efendim biz burada bulunmaya devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın.